Dostlar, herkese sevgiler, saygılar. Yeni bir deneyim videosuyla yine karşınızdayız. Ekranda görmüş olduğunuz gibi ELO zaman rölesini deneyeceğiz. Daha önce detaylı bir tanıtım yaptık fakat denemek nasip olmamıştı. Şimdi ne yaptık dostlar? Daha önce biliyorsunuz livar tankı videosunu aktardık. Livar tankı nasıl yapılır diye amatörce bir uygulama gerçekleştirdik. Ve bu güzel röleyi biz livar tankımızda kullandık teknede. Zaman ayarladık bir buçuk dakikaya. Tetikliyoruz. Bir buçuk dakika boyunca deniz suyunu alıyor transfer pompası sayesinde livar tankımıza dolduruyor ve ondan sonra kendi kendine ne yapıyor? Kapanıyor. Bu sayede içerideki balıklar da taze suyu, oksijenli suyu içeri almış oluyoruz. Yaşamaya devam ediyor. Bir switch koyduk. İleride göreceksiniz. Switch'e bastıkça ne yapıyoruz? Tetikliyoruz daha doğrusu. Bir buçuk dakika yine. Biz bir buçuk dakika ayarladık. İsterseniz on bir saate kadar ayarlayabilirsiniz. Fark etmez. Saati dakikayı siz seçin. Dolduruyor, işlemini yapıyor ve ardından ne yapıyor? Kapatıyor. ELO hakikaten bakın yukarıda da belirtiyor, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılından beri bu sektörün içinde ve manyak güzel röleler yapıyor. Hakkını da vermek lazım. Daha önce de yıllar önce de telefonla görüşmüştük. Kazayen bir telefon açtım ben, daha doğrusu mail attım. Sahibi de herhalde çok tatlı bir insan. Onunla da görüşmek nasip oldu. Kendisine buradan sevgiler, saygılar, hürmetler diliyorum. Tabii belki hatırlamıyordur ama yıllar geçti. O da dedi ki ben de senin gibi elektroniğe çok meraklıydım. Bu işe o şekilde başladım. Senin dedi bu merakını, heyecanını anlıyorum. Sana dedi ürün göndereceğim. Bana hakikaten normalde toptan satan bir insan bana ücretini ödedim. Ürünler gönderdi. Kendisine hakikaten çok ama çok teşekkür ederim. Bakın kullanıcı tarafından zaman ayarı yapılan bir röle. Adı üstünde dedik ya, zaman ayarlı röle. Zamanı belirtiyorsunuz ve tetikleyince ne olur mesela kumandaya koydunuz. Bastınız kumandaya, kumandaya bağladınız, tetiklemeyi yaptınız. Kumandayla diyorsunuz ki işte üst ışık, örnek veriyorum arabanın üst ışığı bir dakika yansın. Efendim veya işte üç dakika yansın, ondan sonra kapatsın gibi her türlü on iki volt aletle çalıştırabileceğiniz enteresan bir ürün. Burada kademe ayarı vermiş, bir dakika bir saat on saate kadar gidiyor ki on bir saat bakın altı yüz altmış dakika demiş. Köprüleri değiştirebiliyorsunuz. Biz jumper dedik videoda ama eskiden biliyorsunuz bilgisayarlarda jumper vardı. Anakartların üzerinde jumper kalmış aklımızda, köprü diyebiliriz. Kaba ayarı da üstten ayarlayabiliyorsunuz. Hakikaten enteresan bir ürün. Bağlantı şeması olacak burada. Bakın ki bunu göstereceğiz size. Bir de ELO hakikaten tekrar yine çalışmış. Ne yapmış? İnternet üzerinden zaman ayarı için ne yapmamız gerektiğini bir A S P veya P H P ile ki bakayım bir sayfa formatı neymiş? Bir geri gidelim.
H T M L yapmış. Enteresandır. Onunla ilgili bir web kısmı yapmış. Bir buçuk dakika diyorsunuz. Köprüyü nereye koyacağınız ki göstereceğiz. Efendime söyleyeyim. Ayarı nasıl yapacaksınız? Kademeleri nasıl ayarlayacaksınız? Hepsini size gösteriyor. Hadi şimdi gelin ilk başta ne yapalım? Bir kurulumu yapalım sizlere. O ayar kısmını da web sitesi üzerinden, bilgisayar üzerinden de gösterelim. İzlemeye devam.
Şimdi grafik verdik girişte biliyorsunuz ne nereye takılacak, ne yapılacak diye. Önemli olan ilk önce planlayacağımız olay nedir? on iki voltla çalışan bir eleman. Bizim burada teknemiz var. Teknemizin içinde akü var. Şu üst kapak, şu yan kısım. İşte burada bir hoparlörümüz var. Burada bir duşluğumuz var. Şu arka kısma bizim yumurta kıç bir teknemiz var. Şu arka kısma ne yapacağız dostlar biz? Şuraya bir motor koyacağız. Bu motor ne yapacak? Livar tankını, livar tankını dolduracak. Hesaplamamız gereken en önemli başta nedir? Röleyi nereye konumlandıracağımız önemlidir. Biz düşündük, taşındık, switch koyacağız buraya. Bir switch tetikleme yapacak dediğimiz gibi buradan da kabloyla uzatacağız. Motoru çalıştıracak. Switch'i koyacağımız yer önemli. Motor nerede? O önemli. Ve aküye olan uzaklık bayağı bir önemli faktör. İlk başta bunları hesaplayın. Deyin ki ben bu röleyi nereye konumlandıracağım? En kolay hangi şekilde işime gelir? Çünkü biliyorsunuz dört ayakları var, beş ayakları var. Bu beş ayaklı bir röle. Buradan çıkacak kablo bizim için önemli. beş tane kablo çıkacak. Switch'e giden kablo var. Aküden artı eksi gelecek olan var ve motoru çalıştıracak olan ayaklar var. O yüzden planlama ilk başta bizim için önemli. Hem israf olmasın, kablo israfı, hem de zaman kaybı olmasın diye. Aküden buraya bizim bir iki metre yolumuz var. Switch'i koyacağımız yere. Ardından da bir buçuk metre bir kablo ayarladık. Ne yapacağız? Dışarıya vereceğiz. Ona göre planı yapıyoruz. Akünün yanına rölemi koymayacağım. Niye? Çünkü switch de var işin içinde. Switch'e yakın bir yer olsun dedim ve şu kısmı simsiyah yaptım kısma rölemi ne yapacağım? İçeriden fibere ben vidalayacağım. Hadi bakalım şimdi amatörce yayınlar yapıyoruz. Amatörce işler yapıyoruz. Deneyimlerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Gelin hep beraber bağlamaya başlayalım. Gereken yerlerde de lehimimizi atalım. Röleyi bağlamadan önce röle üzerindeki ayaklardan bahsedelim. dört ayaklı, beş ayaklı röleler var. Bakın on iki voltla çalıştığını zaten E L O ne yapmış? Üst tarafa yazmış. Bakın seksen beş numara var. seksen yedi ortada, seksen yedi A, seksen yedi aşağıda.
seksen altı sağ üstte ve otuz yukarıda. Şemayla dostlar ne nereye bağlanıyor hep birlikte şimdi ne yapacağız? Yavaş yavaş montajını yapacağız. Uygulamasını ilk önce bir ne yaparız? Buzzer getirdim. Buzzer'da deneriz. Bir üç dakika çalışsın istiyorum veya iki dakika çalışsın istiyorum. iki dakika çalışsın, kendini kapatsın. Zaman ayarlama kısmından da arka tarafta bahsedeceğiz ki burada içeride yine jumperlar var. Ayaklarda iç kısımda zaten gözüküyor. Ayarlarını beraber yapacağız. Belki jumper'a gerek kalmadan zaman ayarını yapacağız. İzlemeye de devam. Şimdi bir size grafik vereceğim. Grafikte göreceksiniz. Ardından da biz bir çizelim. Ona göre bir ilerleyelim. Basit bir çizim oldu. Olsun. Akümüz yukarıda. Artı ayağından ne yapıyoruz? otuz nolu ayağa gidiyoruz. Şunu bir sökeyim size öyle göstereyim. Ki teker teker gideceğiz. otuz nolu ayak. otuza gideceğiz. otuzdan bakın bizim ucu plağı ne yapacağız? Çift çıkacağız. Kabloyla yine anahtara gideceğiz. Anahtardan geçeceğiz ve seksen altı nolu ayağa gideceğiz. seksen beşe eksimizi vereceğiz. seksen yedi ile seksen yedi A iki tane koymuşlar buna zamanlayıcı. İki tane tetikleme yaptırabiliyorsunuz dostlar. Hatta birini kapatıyor, birini açıyor. Şemada görmüşsünüzdür. Bunların artısı röle üzerinden geliyor. Eksisi de yine akü üzerinden direkt geliyor. Hadi yavaş yavaş ne yapalım? İlk önce bir switch'imizi ayarlayalım. Anahtarımızı tetiklemeye verecek olan. Yani bastığımız zaman çalış diyecek olan anahtarı bir montaj yapalım. iki buçuk metre marin kablom hazır. Marin kablo diye geçiyor. Şimdi normalde ben bunu bu bacaklar için ayarlamıştım. Vazgeçtim. Biraz önce dediğim gibi nasıl olsa yaptım bunu ben. Aküye giden kısma ne yapacağım ben? Sigortayı vereceğim. O şekilde yapacağım. Bu kısmı nereden baksanız yirmi santim açacağım ki artı eksi kutbuna rahatça takabileyim. Artık diğer kısmı, bu kısmı soyup ne yapacağız dostlar? Biz artık rölemize, montaja başlayacağız. İzlemeye devam. Biz de yavaş yavaş bunu yapmaya devam edelim. İki ucu ayarladım. Bu röleme gidecek. Dostlar, sigortayı iptal ettim. Bunu çift çıkış yapacağım. Arkasından anahtarıma gidecek. otuz numaraya ne yapıyorum? Artımı götürüyorum. Eksime de yine bir uç takacağım. Marin çalışacağımız için şu ucu takacağım. Uç bu uca giriyor. Bunu da ne yapacağım? Motora, ara transfer pompasına ne yapacağım? Göndereceğim. İzlemeye devam.
Anahtarıma gidecek kabloyu hazırlıyorum. Bu anahtarıma gidecek. Bunu ne yapacağım şimdi dostlar? Buna bir lehimleyeceğim artıya. Ve o şekil, çünkü anahtara gidecek. Plakla çifte çevireceğim şu şekilde. Evet, bu kısım hazır. Uç kısım için ben anahtar için ne yaptım? Uçları zaten hazırladım. Bir anahtarımız var. Anahtar biliyorsunuz aynı düzlemde ne yapıyor? Gerilimi, akımı kesiyor veya açıyor. Keşke ısıtmalı bant almış, almış olsaydık. Canımız sağ olsun. Anahtarımız nerede? Anahtarımız nerede? Anahtarı bulacağız. Neyse, devam edelim biz. Anahtar cepte de olabilir. Yukarıya geçtik çünkü. Şu iki kısım da hazır. Şimdi otuzu yaptık. Dostlar. otuzumuz hazır. Anahtardan çıkacağız. seksen altıya gideceğiz. Şimdi anahtar bir girdik. iki çıktık. Gidişi ne yapacağız? Yön değiştireceğiz. Şunu da ne yapacağız? seksen altıya götüreceğiz. Peki seksen altıdan başka yere giden var mı? Yok. O yüzden bunu ne yapabilirim? Direkt dostlar montaj edebilirim. Devam edelim. Switch'e yaptık. Artımızdan çıktık. Ne yapalım şuradan? Switch'imize şunu bir çıkartalım. Switch'imize köprüyü yaptık. Şimdilik idareten takıyorum. Şu şekilde. Tabii olursa biraz sıkıştırmam gerekecek bunları. Denizde olunca pastan da ne yapıyoruz? Çekiniyoruz. Pas olayına da dikkat edeceğiz. Bayağı bir sıkmışız bunu.
Tas içinde önlemimizi alırız. Switch'imiz hazır. Tetikleme yapacağız. Bu on off olabilir. O yüzden şunu düşünüyorum. Bu on off değil çünkü sadece ne yapıyor? Tetikliyor. Ardından şemaya devam edelim. Ne yaptık? seksen altıya gideceğiz. Switch'ten çıktık. seksen altıya gidelim. seksen altı önemli. Tuttu mu? Tuttu. Evet. Ne yapıyorum? seksen altıya giriyorum. Aküden gelen artımı ne yapıyorum? otuza giriyorum. Bakın. Aküden gelen artım otuzda. Evet. Girdik. Şimdi ne yapacağız? Yapacağımız olay seksen beşe eksiği vereceğiz. Ondan önce biz seksen yediden ne yapalım? Böyle kapatıyor normalde. Açık kapalı. seksen yedi seksen altıda bir ne yapacağız? Buzzer'ımızı deneyeceğiz. seksen yediden buzzer'ımızın artısına giriyoruz. Girdik. Buzzer'ımıza eksi vereceğiz. Yine eksiden vereceğiz. Motora göndereceğimiz ne vardı? Bir kablo vardı. Onu hazırlayacağız. İzlemeye devam. Evet. Eksi içinde ne yaptım? seksen beşe takacağım bir ayak yaptım. Çiftli ayak yaptım. seksen beşimiz nerede? Burada. Peki seksen beşten çıkan bir ayak nereye gidiyor? Bizim elemanımıza gidiyor. Devremize gidiyor. Şuraya bir takalım eksimizi. Şöyle. Led lambamız olur, far lambamız olur dostlar, motorumuz olur, buzzer'ımız olur. on iki volt elemanımıza ne yapıyoruz? Eksimizi gönderdik seksen beş üzerinden. Şimdi iki tane çıktık. Kablo niye? Bir tanesini de aküden gelen ne yapacağız? Bizim eksiye şimdilik bu şekilde yapacağım. Elle uygulayacağız. Hadi şimdi bir takalım artımızı eksimizi ve ona göre yolumuza devam edelim. Eksiği taktık. Artımızı taktık. on ikiye çıktık. Switch'imiz nerede? Switch'imiz elimizde. Karışık oldu belki ama kusura bakmayın. Şunları bir alalım. Switch burada. Dostlar şu kamerayı biraz indireyim.
Evet. Switch burada. Eksiye bir verelim bakalım ne gelecek. Şuradan bir eksiye bağlantı verelim. Şöyle hafif. Karışık gözüküyor ama bakın. Tetikledim. Gördüğünüz gibi bizim buzzer çalışmaya başladı. Şimdi zamanını ayarlayacağız bunun. Ne kadar gidecek belli değil. Sürekli bu ötme yapacak. İzlemeye devam. Zamanı ayarlayalım. Evet. Şimdi on saniye olsun. Beraber bir ölçelim yine. Tetiklemeyi yapıyorum. iki, bir, sıfır. Tetiklemeyi yaptım. Ve otuz beş saniyede kapattı. Bize kaç dakika lazım? iki dakika <laughs> lazım. Tabii size iki dakikayı da izletmeyiz yani dostlar. Şuradan bir şase yaptırmadan arka tarafı ne yapalım? Bir çevirelim. Şimdi bakın iki kısım var. Bir tornavidayla yapacağız bunu. Şurada jumperlarımız var. Şu üçte, bu da üçte. Ayar, ince ayar, kaba ayar diyor.
Zaman ayarlı rölenin ayarlarını nasıl yapacağız? Şimdi web sitesinde çok güzel bir uygulama yapmışlar. Oraya nasıl gireceğiz? Size aktarayım. Elo nokta com nokta tr'ye giriyorsunuz. Bakın ticaret değil. Elo nokta com nokta tr. Üst taraftan ürün seçici bağlantı şemaları basıyorsunuz. Bakın en altta zaman rölemi nasıl ayarlarım diye bir kısım yapmışlar ki çok muhteşem bir bölüm. Buradan zaman rölemi nasıl ayarlarım? Bakın saati seçin. Örnek veriyorum. üç saat dedik. Görüyor musunuz? Sağdaki şekil kaba ayarı ve ince ayarı hemen değişti. Dakika on altı diyelim. Bakın ince ayar değişti. Saniye. Milimetrik ayarlar olduğu için saniyede pek fazla bir değişim olmadı. üç buçuk saat diyelim. Hep beraber. Saniyeyi sıfır yapalım. Bakın. Kademe iki üçte jumper dediğimiz, kaba ayar ikide, ince ayar ise birin üzerinde. Biz ne yapmıştık? Saati sıfır yapmıştık. Bir buçuk dakika yapmıştık. bir dakika otuz saniye ayarlıyoruz.
Bakın kadememiz bir iki, kaba ayarım sıfıra yakın, ince ayarım ise ikiye yakın. Bu şekilde yapıyoruz ve ne yapıyoruz? Bir buçuk dakika test edeceğiz. Zaten ona göre yine ayarı yapacağız. Ben bu kısmı görün istedim. İzlemeye devam.
Jumper elimizde. Ne yapıyoruz? Şu şekil tutuyorum. Üst kısmı getiriyorum. Bakın size yakınlaştırmaya çalışacağım. bir, iki, üç diye yazıyor. Bakın jumper soldan bir, iki, üç diye gidiyor. Ortadaki kaba ayar, en sağdaki de ince ayar. Web sitesinden ne yaptım? Gerekli dakikayı ayarladım. Şimdi ne yapacağım? İnce bir tornavidayla zarar vermeden ilk önce bir sıfıra getirdim kaba ayarı. Şöyle sıfırda dursun. Şunu da üçe aldım. Biraz daha verelim. Jumper'ımı ne yapıyorum? bir ile ikiye takıyorum. Çünkü bana web sitesinde bu şekilde anlatılıyor. Evet. Şu an hazırım. Videonun sonuna geldik. Ne yaptık? Gördüğünüz gibi montaj ettik. Alt tarafı Dyson'ın artık yapıştırdık. Biraz da kaydırmaz koyduk. Sesi kessin diye şöyle göstereyim size. Motor burada. Onu daha iyi sabitleyeceğiz. Bu şekilde kullanıma hazır. Şimdi mekanizmayı gösterelim size. İçeriği açıyoruz. Dostlar, elimizi sokalım suya. Tahliye için alt kısmı açıyorum. Alttan tahliyemizi gördüğünüz gibi yapıyor. Şimdi birazdan çalıştıracağız. Mekanizmayı göstereceğim size. Şu üstleri açalım. Suyu tahliye etmek için üst tarafları açıyoruz. Opsiyonel koydum. Ortadakini. Birazdan sistemi göstereceğim. İzlemeye devam dostlar. Minderimizi açıyoruz. Sistemi göstereceğim size. Tüpümüz, akümüz. Akü takılı şu an. Artıyı takıyorum.
Artıyı taktım. Eksi zaten takılmış durumda. Araya sigorta koyacağız. Bakın. Burada rölemiz var. Zamanla ayarladık ve bakın. Burada butonumuz var dostlar. Umarım güzel olmuştur. Şimdi dikkat edin. Tam bir boşaltsın. Divar tankımız tam olarak boşaldığı zaman bir tetikleyelim bakalım ne olacak, hep beraber izleyelim. Evet, tam olarak boşaltım yaptı gibi biraz daha şuraya da bir tane gider koyabilirdik dostlar. Şimdi gelin sistemi çalıştıralım. Bakın switch'e basıyorum. Su almaya başladı. Alt tıpayı kapatmayı unutmuşuz. Bir buçuk dakikaya programladık rölemizi. Doldurmaya başladı. Videoyu hızlandıralım. Şu anda gördüğünüz gibi kapattı. Tekrar basıyorum. Yine dolduruyor. Bir de tam dolsun bakalım. Su giderleri nasıl çalışacak hep birlikte bakalım, izlemeye devam. Evet, işimiz bittiğinde de ne yapıyoruz? İstersek alttan borumuzu alıp dostlar bu şekilde kenara bir yere ne yapabiliyoruz? Koyabiliyoruz. Bu videoyu da bu şekilde sonlandırmış olalım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Amatörce videolar çekiyoruz. sekiz yüz videoya geldik. Geçiyoruz. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.